Gitme. Gitme. Mustafa sakın gitme. Söz verdin bana. Gitme. Sen gidersen yaşayamam ben Mustafa. Sensiz olmaz. Gitmeyeceğim dedin. Söz verdin bana. Mustafa. Yalancının serserinin tekisin biliyorum. Ama bu sefer verdiğin sözü tutarsın değil mi? Gitmezsin değil mi? Bırakmazsın değil mi beni? Gitme Mustafa, bırakma ne olur. İzin ver affettireyim sana kendimi. Çok kızdım bana biliyorum. Ben de kızdım. Ben de kızdım. Kendime kızdım. O kızgınlıkla evet dedim Yaman'a. Nikah memuru sorduğunda da evet der miydim bilmiyorum. Sonra seni gördüm. Zeliş dedin. <laughs> O an anladım diyemeyeceğimi. Sana söyleyemedim. Seni sevdiğimi. Sensiz yapamayacağımı söyleyemedim. Gitme Mustafa.
Hastanın kalbi durdu hocam. Bu üçüncü.
Şok cihazı.
Şok vermek işe yaramaz. Elle masaj lazım. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Bir ampul adrenalin çek çabuk. Direkt kalbe vereceğim. Bak biz seni hayatta tutabilmek için bu kadar uğraşıyoruz. Sen niye bu kadar çabuk pes ettin ki? Hadi aslanım.
Ölüm saatini yazayım mı?
Gelsene yanıma Mustafa.
Gelemiyorum.
İstersen gelirsin.
İstiyorum.
Gel o zaman. Yeterince istersen gelirsin.
Zeliş. Zeliş.
Gelsene Mustafa. Gelsene Mustafa. Gelsene Mustafa. Mustafa. Gel yanıma Mustafa.
Niye gittin Zeliş?
Ben hiç gitmedim ki. Hep buradaydım. Gel yanıma Mustafa.
Gelemiyorum.
Yeterince istersen gelirsin Mustafa. Gel yanıma Mustafa. Yeterince istersen gelirsin. Beni yalnız bırakma. Mustafa!
Zeliş. Dur. Zeliş. Zeliş gitme, beni burada bırakma Zeliş.
Zeliş diye bağırdın ya bana. Döndüm baktım.
Seni gördüm. İşte o an anladım. Yapamazmışım. Evet diyemezmişim. Ömrümün sonuna kadar her günü seninle geçirmek varken tek bir anı bile sensiz geçirmeye evet diyemezmişim. Mesela biri bir şey diyor ya da bir şey yapıyor. Hiç umurumda olmuyor. Ama aynı şeyi sen yapınca, sen söyleyince kalbim paramparça oluyor. Canım o kadar yanıyor ki ben de senin canını acıtmak istiyorum. İşte her şey bu yüzden. Nikah masasına oturmam da bu yüzden. Sonuçta insan sevdiğine kırılırmış değil mi? Mustafa, ben seni çok seviyorum. O yüzden kırılmakla kalmıyorum. Paramparça oluyorum. Seni de böyle paramparça ediyorum. Nefret ediyorum kendimden.
Diğer odadayken bir rüya gördüm. Sen böyle yanımda oturmuş, elimi tutmuş bana bir şeyler anlatıyordun. Ben duyuyorum ama hiçbir şey anlamıyorum böyle. Boğuk boğuk geliyor sesin. Sonra tam uyandım, gitmişsin. Gittin mi Zeliş? Yetişemedim değil mi? Evet dedin ya bak. Bir şey söylemeyecek misin? Cevap vermeyecek misin Zeliş?
Cevap mı istiyorsun?
Ee, korkunun ecele faydası yok. Bizzat yaşayarak deneyimlemiş bulunmaktayım. Belki dayanamayacağım, bilmiyorum. Ama evet. Ne olursa olsun senden cevap istiyorum.
Cevap nasıl?
Ee, ee, şimdi bana biraz böyle fazla sakinleştirici verdiler galiba. İki üç kere söylemeden anlamıyorum. Biraz algılarım bozuldu benim yani. Şimdi bu avans mı? Yoksa böyle faiz mi? Yoksa sana borcum mu vardı benim?
Mustafa.
Yaman konusunda artık bana inanıyorsun yani.
Affedebilecek misin beni?
Hangi konuda? Gel yanıma gel.
Bir yerine bir şey olacak, acıtacağım diye korkuyorum.
Olsun, ruhuma iyi geliyor. Gel.